Sabahın 4'ünde kalktım. Şehir suskun. İki yakası bir araya gelmeyen bir şairin Ortodoks kaygısına benziyor gökyüzü. Mavi desem lacivert gücenir. Gri desem siyahın hatırı kalır. Rüzgardaysa ölü yıldızlardan kalma kükürt kokusu. Gölgeme sinmiş uykusuz şehrimin ter kokusu. Tam vazgeçmenin saatidir diyorum ki kalbimi yakama iliştirip susuyorum. İşte o anda yıldızlar yüreğin gibi kokuyor. Nefesin bulaşıyor aklıma. Uzadıkça uzuyor gece, tam da tanrıların kibri gibi. Beton grisi zifiri bir ağrı bulaşıyor nefesime. Yüreğim dudaklarımda çırpınıyor da zaman yorgun düşüyor aklıma. Elbette sabah olacak, uykusuz gecelerimin ezberidir bu. İyi bilirim, iyi bilirim ki ben bunu. Belki de bütün bunlar tutmamak için ettiğim yeminlerin günahıdır. Belki de gövdesine ismini kazıdığım o ağacın tuttu ahı. Ellerim kollarımı taşımıyor artık. Sesim dudaklarımda kuruyor. Yüreğim dar geliyor düşlerime. Sabahın 4'ünde kül tadı bir şiir dilimde, gül rengi hüzünler seyiriyor gözlerim. Belki de, belki de sabah olmayacak, hiç sabah olmayacak bugün. İçimdeki bu telaşlı kalabalık, kusadığım yalnızlığımla baş başa kalacak. Oysa alacaklıyım hayattan. Güneşin akşamüstü borcu var bana. Daha sulara konuşacaklarım da var. Rüzgara astığım bulutun yağmurları kurumadı daha. Oysa ne çok vazgeçtim ben. Dönüp dönüp tövbemi yedim. Kalbini kırdım belki kuşların. Alınganlık ettim ayağıma bulaşan toprağa. Bir de susmak diye acı bir su içtim ara sıra. Bu yüzdendir ki ay düştüğünde sulara, yaralarım sığınır kabuklarına. Belki de sabahın körü deyip erken kalkmam bundandır. Öyle ya, çiçekler gözyaşlarını bu saatte içer. Gökten üç renk düşer, göğün rengi içime siner ve gün önce içime dolar, sonra da şehrime doğar.